Şahin. Baharımız gelin oluyor.
Abla emin misin ya? Onu mu giyeceksin? Bak akşama kadar vaktimiz var.
Ya bak oldu işte bu.
Heyecanlı mısın? Ay ben olsam heyecandan ölürdüm. Ne güzel ya. Sevdiğin adamla evleniyorsun.
Canım kardeşim benim. Umarım bir gün sen de sevdiğin adamla evlenirsin.
Hadi yine iyisiniz. Bu gece yalnız kalacaksınız.
Kader.
Gerçi siz ilk defa baş başa kalmıyorsunuz ama.
Ya saçmalamasana. Sus.
Ne oldu abla? Ne bu panik? Yoksa siz o gece...
Kader diyorum, sus.
Utangaç ablam benim. Olsun. Takma kafana. Evleniyorsunuz nasılsa. Takma takma.
Kader. Kızlar.
Yelloza bak. Bir de beni dava etmiş.
Bahar Hanım'la irtibata geçmemi ister misiniz?
Ne hanımı be? Ne hanımı? Sülük o sülük. Aileme, oğluma yapıştı. Bağla, ben hallederim.
Alo?
Bana bak. Sen kendini ne zannediyorsun be?
Lütfen bağırmayın bana.
O çapulcu kadına akıl verdiğin yetmedi, bir de beni dava ediyorsun. Bunun yanına kalacağını mı sanıyorsun sen?
Kim o? Babam değil mi?
Osman Kozan'la uğraşmak neymiş bunun bedelini size ödeteceğim.
Nasıl ödeteceksin baba? Ne yapacaksın?
Söyle ona. Davayı geri çeksin. Karışmasın işime.
Asıl sen bizim işimize karışma. Bugün düğünümüz var, uzak dur bizden.
Endişelenme. Hiçbir şey yapamaz. Size diyorum gelin hanım. Babamın her bağırtısını taksaydım şu an burada olmazdım değil mi? Hadi gül biraz. Bugün evleniyoruz. Ben kafeye gidiyorum.
Mehmet Kemal evleniyor.
Demek Kemal bugün evleniyor.
Ablam.
İyiyim iyiyim. Allah'ım böyle mi olacaktı? Oğlum evleniyor ve ben bugün öğreniyorum.
Abla çocuk sen arada kalma diye benimle haber gönderdi ya. Gelecek misin?
Gitmezsem oğlumu kaybederim. Kemal beni asla affetmez.
Peki Osman Bey duyarsa ne olacak? Deliye dönecek yine.
Ne olursa olsun.
Abla, düğün var ya. Bizim evde iş güç var. Bana müsaade.
Tabii tabii. Tabii git.
Hoş geldiniz Osman Bey.
Az önce ne olursa olsun derken ne kastettin sen? Arkamdan bir iş çevirmiyorsun değil mi yine?
Yok bir şey. Aman canım öylesine işte.
Başıma iş açacak bir şey olmasın da.
Akşam geleceğim.